Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bisküvi tatlısını yapacağız. Şu an çok heyecanlıyım. O zaman hızlıca başlayalım. Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim. 2,5 süt yapacağız arkadaşlar. Dökeceğiz. Tenceremiz burada. Kapağını hemen alıyorum. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çikolata sosunu hazırlayacağız. İlk önce çikolata sosu önemli. O yüzden çikolata sosunu hazırlamamız gerekiyor. Dökülüyor. 2,5 su bardağı. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlarım. Böyle. Bir. Abi yeri çok kötü dökülüyor. Az daha. 2. Bir de buçuk ekliyoruz arkadaşlar. Yarım yani. Bu kadar yarım yeter. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu hemen ateşimize alalım. Böyle bezimizi alalım, silelim. Evet. Ondan sonra arkadaşlar hemen bunu alıyoruz ve kremamızı, çikolata sosumuzu ekliyoruz. İlk önce ekleyelim arkadaşlar böyle. Hepsini ekleyeceğim. Böyle açıyorum. Ve karıştırarak ekleyeceğim arkadaşlarım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu ateşimize alıyoruz. Ateşimizin altını full açabilirsiniz ya da yarım açabilirsiniz arkadaşlarım. Ben full açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu kaynayasıya kadar karıştıracağım. Yoksa dibine tutar, o yüzden hızlı karıştıracağım. Altını çok kaynayasıya kadar karıştıracağım için altını full açtım. Evet arkadaşlar, bu kaynadı. Şimdi ben bunun altını kapatacağım ve buzdolaba koyacağım arkadaşlarım. Şöyle hemen atıyorum. Evet, ben çikolata sosumu buzdolaba koydum arkadaşlarım. 5 dakikadan 5 dakikaya karıştıracağım. Ilıması lazım. Şimdi o yüzden ben de bunları yerleştireceğim. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Başlıyorum yerleştirmeye. Böyle yerleştireceğiz arkadaşlarım. Bir dakika arkadaşlar, şu olmadı. Heh. Arkadaşlar ben kanalımda bunu böyle kekleri ilk defa yapıyorum ve böyle yapmaları çok seviyorum arkadaşlarım. O yüzden arkadaşlar bu çok like gelirse arkadaşlarım size her zaman böyle tat kekler, tatlar hepsini size tarif edeceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü hemen buradakine tabağımıza ekliyoruz kasemize. Böyle alalım.
Böyle yarım katıyorum arkadaşlarım. Fırçamı alıyorum ve ıslatıyorum arkadaşlar. Hepsini böyle teker teker ıslayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, ben çikolata sosumu karıştırdım arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlar bisküvilerinizi çok fazla ıslamayın, böyle yumuşak olur. Ve o zaman tadı çirkin olur arkadaşlarım. Yani güzel olmaz. O yüzden böyle yarım ıslıyorum, azıcık ıslıyorum. Kenarlarının hepsini ıslıyorum. Şöyle. Kenarlarını falan ısladım. Şekilleri bozuldu arkadaşlar. Şekillerini tekrar tekrar çizeceğim. Evet, şöyle koyuyorum. Evet, ben bunları ısladım. Şimdi çikolata sosumun olmasını bekleyeceğim. Ama ilk önce çikolata sosum olasıya kadar eriğimi böyle teker teker küçük küçük yuvarlak keseceğim. Şöyle. Böyle küçük küçük yuvarlak yuvarlak keseceğim arkadaşlarım. Çekirdeğini de çıkartmaya çalışacağım. İnşallah çıkar arkadaşlar. Bayağı zor çıkacak bunun çekirdeği. Evet, bayağı zor çıkacak arkadaşlar. Bakın burayı da tam daha kestik mi? Evet arkadaşlarım. Şimdi ben böyle kesiyorum. Dilini ortada bırakıyorum. Bu arada arkadaşlarım eriğim yeni yıkanmış. Yıkanmıştır yani. Kesemedim. Evet. Karıştırdım arkadaşlarım çikolata sosumu. Az da olsa soğumuş ama böyle çok yani şey olmamış, yani böyle tam olarak soğumamış. Kesilmiyor. Evet, kesildi. Alıyorum. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Zaten hepsi bitti. Şimdi arkadaşlar ben bunları buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bisküvilerimi ezeceğim arkadaşlarım. Niye derseniz burada gördüğünüz gibi çok boş yerler var arkadaşlar. Oraları böyle serpiştireceğim ve daha güzel olacak. Şimdi bunu toz haline getireceğim. Bayağı toz olacak. Az daha bisküvi birazdan ekleyeceğim. Çünkü bunu bile zor eziyorum. Böyle ezdikten sonra buna katacağım.
Üç taraf aldım da evet. Bu öbürkünden büyük oldu. Hem de şimdi bunun üstünde öbür gibi aynı tekrardan eziyorum ve tekrardan katacağım arkadaşlar içine. Yeter bu kadar. Hemen böyle bisküvimiz nerede? Burada. Böyle katıyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu ezdim. Şimdi buraya katıyorum. Çikolata sosum bence soğulamıştır arkadaşlar. Şimdi onu getireceğim. Böyle. Hemen bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Çikolata sosunu getiriyorum. Evet arkadaşlarım, getirdim ve tam ılımış, tam ılımış, yani istediğim kıvama gelmiş. Şimdi serpiştireceğim. İçlerine böyle döküyorum arkadaşlar. Büyük olanları ezeceğim. Katıyorum arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Üçgen şekilli olunca bir de çok güzel oluyor. Çok güzel gözüküyor. Böyle iyice döküyorum. Şimdi şu tarafa yapacağım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosunu ekleyeceğim. Şöyle kaşığımı şu tarafa götürüyorum ve alıyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar dışına kaçırmamaya çalışacağım çünkü çok güzel olmasını istiyorum. Evet. Çikolata sosun bitesiye kadar katını yapacağım arkadaşlar. Simsiyah arkadaşlar. Ve şimdi yayıyorum. Şöyle arkadaşlarım. Şuraya şöyle yavaşça döküyorum. Evet, şimdi öbür katını yapacağım. Evet, şimdi bunu tekrar ekleyeceğim. Şeklimiz nasıl arkadaşlar? Muhteşem. Elim titriyor. <laughs> Şimdi üstüne sütümüzü ekleyeceğim arkadaşlarım. İlk önce bunu yok, ilk önce sütümüze şey yapalım. Sürelim. Böyle. Kesinlikle bu çok yumuşak olacak arkadaşlar. Buna çok gitti. Evet arkadaşlarım, şimdi ekliyorum tekrardan bunları. Çok güzel olacağını ümitliyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak. Şekli bile çok güzel gözüküyor. Şöyle. Arkadaşlar çikolata sosum az geldi. Herhalde 2 kat falan olabilir. Şöyle. Ama arkadaşlar 2 kat olmasını da hiç istemiyorum.
Evet, şimdi çikolata sosumu ekliyorum şöyle. Şu kaşığı şöyle yapacağım. Şöyle, şöyle az dökeyim. Bir tane daha dökeceğim, ondan sonra yeter diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Böyle üstüne süreceğim, sütümüzü süreceğim. Ondan sonra 3 kat olacak. Dökmeyeceğim. Ondan sonra böyle 3 kat olacak. Üstüne de en sonunda çikolata sosunu da ekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden ilk önce böyle ekliyorum. Açalım. Evet. Kırık çıktı. Şöyle. Üstüne sütümüzü ekleyelim mi? <gasps> Düşecek. 3 kat. Biraz daha. Biraz daha ısıtalım. Oh my god. Evet. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bayıldım. En son arkadaşlar size arka kameradan göstereceğim ve bayılacaksınız. Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Bakar mısınız? Bir de üstüne çikolata sosu, erik falan çok güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, ekliyorum. Ama bu seferki 3 kat olduğu için biraz bisküvileri çok koyacağım. Şöyle. Şey döndü abla. Kamera. Böyle serpiştiriyorum arkadaşlarım. İnanılmaz güzel oluyor. Evet, biraz da ezilmesi lazım.
Şimdi çikolata sosumun hepsini böyle şöyle ekliyorum. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle. Çikolata sosum çok az geldi ve görüntüsü kötü oldu arkadaşlarım. Şimdi böyle 3 tane şeyimi alacağım. Böyle ezeceğim arkadaşlar ve üstüne serpiştireceğim. Öyle güzel olacağını ümitliyim. Ondan sonra eriklerimi koyacağım. Ben böyle koyuyorum. Evet arkadaşlarım, ezdim. Şöyle az az serpiştiriyorum. Bence görüntüsü güzel oldu arkadaşlarım. Böyle yapınca daha ayrı bir güzel oldu. Eriklerimi koyunca bence daha bir güzel katacak. Güzellik katacak diye düşünüyorum. Tam olarak çok güzel oldu. Şimdi eriklerimi koyuyorum. Şöyle her tarafına şekilli şekilli koyuyorum. Arkadaşlar erik çok geldi. Keşke öbür aralarına da yapsaymışım ya. Ondan sonra üstüne koy. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle her şeyim hazır ve bisküvilerim erimesi için sütümü dökeceğim. Keşke erikleri hazırlamadan önce sütümü dökseydim. Dökseydim arkadaşlarım. Yavaş yavaş şöyle şöyle ekleyeceğim şimdi sütlerimi. Maşallah çok gitmez diye de düşünüyorum. Tamam. Tamam, güzel oldu arkadaşlarım. Arkadaşlar bu zaten sütünü emecek. O zaman daha güzel olacak. Şöyle yani çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Ben bayıldım yani arkadaşlarım. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlarım. Bakalım görüntüsü kadar tadı güzel olacak mı arkadaşlarım? Merak ettim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Zaten bu üstündeki sütler emeceği için daha güzel görüntü çıkacağına bundan çok eminim arkadaşlar. Arkadaşlar 1,5 saat buzdolapta bekleyecek ve donacak, böyle çok donmayacak ve çok güzel olmaya, yani tadı çok güzel olacak, buna eminim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu keseceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kesmeyeceğim ve tadına bakmayı deneyeceğim. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Zaten böyle parçacıkları var arkadaşlar. Bakar mısınız burada? Şöyle hemen bakıyorum tadına. Islak olması, yani yumuşak olması gerekiyor dediğim gibi. O yüzden az da zor şey olabilir yani. Çatalla alamayabilirsiniz. Evet.
İnanılmaz güzel arkadaşlar. Ben bayıldım.
Şöyle arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, ben buna yarım su bardağı tekrardan süt ekleyeceğim. Siz de eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. İnanılmaz güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Size çok seviyorum. Bay bay.